Galatasaray'a şampiyonluğu kazandıran futbolcuların başında gelen Mauro Icardi, yeni sezon için imzayı attı. Sarı Kırmızılıların sevgilisi haline gelen Icardi, sevinçle karşılandı. Icardi'nin eşi Wanda Nara da hem menajeri olarak hem de özel hayatıyla bir o kadar popüler, on dört milyon takipçisiyle Instagram'ın gözdesi haline gelen Wanda, cesur pozlarıyla adını magazine taşıyor. Wanda Nara'nın eski hali ise, ağızları açık bırakıyor. otuz altı yaşındaki Arjantinli model, adeta bir evrim geçirmiş. beş çocuk annesi Yıldız, birçok estetik operasyon olmuş. Başta damak tedavisi olmak üzere dolgu ve dokunuşlarla yeni bir görünüm kazandı. Dış görünüşünü değişen Wanda Nara'nın eski yeni hali görenleri hayrete düşürdü. Öte yandan eşinin menajerliğini yürüten Wanda Nara, sunuculuk ve oyunculuk kariyeri nedeniyle şu sıralar reklamcıların ve yapımcıların gözdesi durumunda. Wanda, gelen dizi ve film teklifleri üzerine Türkçe öğrenmeye başlamış. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Wanda'nın eski hali sizce nasıl? Wanda'yı dizilerde görmeyi ister misiniz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.